Türkiye'nin ilk kripto para sepetleriyle tanışın. Kripto ile ilgilenen herkesin bir uzman gibi yatırım yapmasını sağlayacak çığır açan bir inovasyon. Uzmanlar tarafından seçilmiş Metaverse, N F T, DeFi ve oyun projelerine en iyi on ve yirmi beş token'a yatırım yapın. Seçiminizi yapın ve arkanıza yaslanın. Gerisini biz hallederiz. Kripto para sepetiniz düzenli olarak yeniden dengelensin ve piyasadaki değişikliklere uyum sağlasın. Kripto yatırımın tüm karmaşıklığı sona eriyor. Artık kripto dünyasına kolayca girebilir, riski dağıtabilir, paranızı enflasyona karşı koruyabilirsiniz. Token sepetleriyle yeni bir devir başlıyor. BİTLO.
Zengin Baba Yoksul Baba'nın yazarı Robert Kiyosaki, hisse senedi ve kripto para piyasaları hakkında birkaç yeni tahminde bulundu. Paylaştığı son tweetinde yatırımcıları korkutan Kiyosaki, kritik bir iddia ortaya atmış durumda. İlerleyen süreçte dünyanın çok daha büyük ekonomik sorunlar ile karşı karşıya kalmasını bekleyen Robert Kiyosaki, devasa bir çöküş yaşanacağını iddia etmekte. Bir süredir Amerika Birleşik Devletleri enflasyon artışlarından ötürü zor bir süreç geçiriyor. Bu kötü gidiş ise başta Amerika Birleşik Devletleri borsalarını ve kripto para birimlerini olmak üzere bütün finans piyasasını etkiledi. Devasa yatırımcı Robert Kiyosaki, ilerleyen dönemlerde finans piyasalarının olası hareketlerini şu sözlerle yorumladı. Amerika Birleşik Devletleri tahvil piyasası çöküyor. bin yedi yüz seksen sekizden bu yana en büyük tahvil çöküşü yaşanacak. Bitcoin'in de Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri ile birlikte düşmesini bekliyorum. Sadece daha fazla altın ve gümüş satın alıyorum. Amerika Birleşik Devletleri piyasalarının çöküş yaşayacağını iddia eden Kiyosaki, bu yaşanacak olası çöküşe lider kripto para birimi olan Bitcoin'in de eşlik etmesini beklemekte. Bu yaşanacak çöküşten ise altın ve gümüşün etkilenmeyeceğini aktaran devasa yatırımcı, bu ürünleri depolamaya devam ettiğini vurguluyor. Bitcoin ve Amerika Birleşik Devletleri borsaları hakkında yaptığı tahminler sonra kripto para yatırımcılarını tedirgin ettiği görülen Robert Kiyosaki, ilerleyen süreçte son iddialarında başarılı olabilecek mi? Merak konusu.